Caravaggio'nun tablolarına baktığınızda onun kavgalı, kanlı hayatının izlerini de bulursunuz. Resimlerde şiddet alışılmışın çok ötesinde bir gerçeklikle kendini gösterir. Aziz Matta'nın şehit edilmesi tablosuna bakalım mesela. Kalabalık bir kilise sahnesinde bir cellat Aziz Matta'yı yere sermiştir. Figürlerin yüzündeki o korku, acı ve şaşkınlık neredeyse bir fotoğraf karesi kadar sahicidir. Bunun için Caravaggio'nun kendi sokak deneyimlerinden bizzat tanık olduğu şiddet anlarından esinlenmiştir diyebiliriz aslında. Bakın bu resim için ilginç bir bilgi daha var. Resim bugün Roma'daki Aziz Louis Kilisesi'nde sergileniyor. Umberto Arte bunun hakkında çarpıcı bir tespitte bulunmuş. Kilisedeki bu resim için diyor ki, burada şöyle bir detay var. Resme tam bu noktadan, şapelden doğal ışık da düşüyor. Caravaggio'nun ışığı ile doğal ışık burada kaynaşıyor. Ayrıca kilisede bağış kutuları var. İçerisine bozuk para atılınca resimler bir süreliğine aydınlanıyormuş.